Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün doğunuz yoksa alabileceğiniz en güvenli ADC'lerden birini oynayacağız. Xayah oynayacağız. Xayah, Ezreal, Sivir ve Lucian videoları gelecek bu seride arkadaşlar. Aklıma gelirse başka ADC'ler onları da çekeceğim. Doğunuz yokken en güvenli ADC'ler bunlar. Çünkü kendi koruma yetenekleri var ve bu sayede de hani support'u tanımıyorsunuz, baktınız kötü çıktı, oyunu idare edebileceksiniz. Şimdi ilk konuğumuz Xayah. Tabii ki bu seri doğusuz olacak. Eray Özden bu seride yok. Şimdi Q açacağız. Q ile bittireceğiz. Xayah zaten bu aralar çok çektim. 6 tane Xayah videosu çektim size. Rito sağ olsun her patch'te Xayah'ı buffladığı için bana da bir sürü video çıkartmış oldu. Xayah hakimiz, ellerimizde ısındı zaten. Nasıl oynandığını da biliyoruz. Şu anda doğumuz olmadığı için iki kat dikkatli oynayacağız. Tüm olay aslında bundan ibaret. Güzel bir hook geldi. Q açmış diyor ona. Biz de kendi Q'muzu geldikçe fırlatacağız ve iki level olduğumuzda da E ile çekmeye çalışacağız. Arkada tüyleri bayağı biriktirmemiz lazım. Xayah da Lucian gibi erken oyunda güçlü. Oyunun her aşamasında daha doğrusu güçlü bir ADC. Sadece erken oyun demek yalan olur. E'mi açtım. Şöyle vurduğumuz kadarıyla vurduk artık. Fena olmayan kısa bir takasta. Farmda iyi durumdayız. Leon hala bir level. Şöyle birazcık Q ile onun üstüne gidiyorum. 2 oldu. Tüyleri biriktireceğiz. Çok tüyümüz var. Şöyle Q'ye atacağım Lucian gelirse. Gördüğünüz gibi çok güzel bir çifte stun. Çünkü tüyleri unutuyorlar çok arkada kaldığında. Ve genelde bu stun'ı yiyorlar arkadaşlar. Siz de böyle yapın. Arkada tüylerinizi unutturup Q ile çekmeye çalışın. Bu sayede güzel stunlar atarsınız. 16'ya 7 iyi bir minyon skorumuz var. Düz vuruşlarla olabildiğince darlamaya çalışıyorum. Q'larımla da aynı şekil. Tüyleri güzel biriktirirsek skor potansiyelimiz var. Güzel ürünlerini aldık. Bayağı darladık, gördünüz mü arkadaşlar? Yetenek kitimizi kullanıyoruz. Başka hiçbir şey yapmadım yani. Adamları sürekli sıkıştırıyorum. Tek hizaya getirmeye çalışıyorum ve Q'ya atıyorum şu anda. Devam edelim. Şöyle biz bir kill alalım. Kill Morgana'da kaldığı için Morgana üzülmüş. Eray olsa gülerdi. Helal olun Morgana. Dedim belki bir hata yapar da yanaşır. Hani o tüylere öyle bir hata belki dedim de tabi adam da aklı başında bir oyuncu, yanaşmadı. Şimdi şuraya bir ittirip base atmak istiyorum. Bunun da sebebi çok paramız var. Parayı üstünüzde tutmuyorsunuz. Harcıyorsunuz arkadaşlar. Bu adam şimdi uzun kılıç alacak, gelecek. Bir şey alacak. Benden daha güçlü olacak. Benim de bir şey almam gerekiyor. O yüzden hızlıca bu barikat gold'unu da aldım tek başıma. İttirip base atmaya çalışacağım. Oo, tüyleri yemedi. W'de açacağım. Sırf pasifimi kullanabilmek için arkaya tüyler gitsin ki ben burayı ittirebileyim. Ardından da base atabileyim diye. Şurayı da aldım, kaçıyorum. 4 level oldum. Minyon'da inanılmaz bir üstünlüğümüz var. Arındırla oynuyorum. Ne olur ne olmaz. Çünkü dediğimiz gibi bu seride supportlara hiç güvenmeden oynayacağız. Hiç tanımıyoruz yanımızdakini. Sıfır güven. Morgana olmasına rağmen Leona'dan, Lissandra'dan, Teemo'nun Q'sundan korktuk, arındır aldık. Olması gereken de bu. Doruk sadağını bitirip tekrar geleceğim. Şu an çok güçlüyüm Lucian'dan. Takas yaparsak %100 bizde. Morgana'dan Q bekleyeceğiz arkadaşlar. Morgana bir Q attığı zaman arkasını çok iyi getirebiliyor Xayah. Tüylerini hızlıca biriktiriyor. 3'ten daha fazla tüy yaptığı zaman çekiyor tüylerini. Bilmeyenler için de böyle anlatalım Xayah. 3 tüyden daha fazla tüyü E ile çekerseniz rakip yerine sabitleniyor. Q'nuz zaten 2 tüy. Pasifleri de her pasif yetenek attıktan sonra vuruşlarımızı tüyle güçlendiriyor. Bakın 3 tane çektim kaldı, gelemiyor şu an. Ben de pot içtim. W'de açtım, vurmaya başladım şu an. Geri dönüşü kazandırdım. Çok tüy var. Buraya bir itelim çünkü tüyler de güzel yerde değil zaten. Kulenin altında biraz daha darlarız rakibi. QE'lerimiz çok vuruyor arkadaşlar. Basit bir takas aslında bu QE'ler. Q'yu atıyorsunuz. Ah be. Bakın 3 tüy çektim gördüğünüz gibi. Bir tane düz vurdum. 2 tane vardı. Bir de düz vuruşla pasif sayesinde bıraktım. Ondan sonra çektim. Bu da zaten etkisini gösterdi. Lane'i ittiriyorum. Hızlıca. Xayah bu arada çok güzel koridor ittiriyor arkadaşlar. Koridor ittirdik. Base atamazsınız diyoruz adamlara. Zac aslında şu anda bir tehdit. Bize gelebilir. Çok saygısız oynuyoruz oyunu. Zac geliyor. Cleanse'i bastım. Üstümdeki bitkinliği kaldırdım. Lissandra gelmiş. Keşke basmasa mıydım? Flash'ı attık. Aldım. QE çıktı elimden. Pottan da bir yudum aldım. Görürsünüz şurada. Geçti şu an. Güzel oynadık buraya. Kötü değildi. Ama yani ne bileyim, Morgana E'yi keşke vermeseydi. Önce ben Cleanse'i bassaydım. Sonra o Lissandra zamanında bana E verseydi. O zaman bomba olacaktı burası. Bu takımı kesmek bizim için zor olacak. Takımımız için de zor olacak. O yüzden Kraken alacağım. Normalde Gale Force'la oynuyorum Xayah. Tüyleri biriktirip rakip böyle beklenmediği an ve hiç düşünmediği anda tüyleri çekmek için Gale Force oynuyordum. Ama bu oyun bunları kesmek biraz zor olacak. O yüzden Kraken alacağım. Bekliyorum. Hiç acelem yok. Alevi alıyorlar büyük ihtimalle şu an. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gözümüzün önünde alev ejderi gidiyor. Çünkü jungle'ımız kendini mi göster? Niye gidiyor oğlum bu alev ejderi? Gitmemesi lazım oğlum. Aha. Hop dodge. Oho, çok ellerimiz bir şey oldu. Bir de Q atayım ben buna. Takası tamamen kazanmış olalım. Bir daha E'si geldi. Az sonra deneyecek. Sakin oynayacağız. Dodge'layacağız abi. Aha. Bu biraz tehlike ama. O nasıl X-Flash lan? Aa, ben yedim X-Flash'ı. Güzel. O Lissandra'yı da gördü. Dedi ben burayı bir oynatırım bizim takıma ama beklediği gibi gitmedi. Leona'yı güzel kestik. Morgana'dan güzel kara kalkan. Kara kalkan da yok. Cleanse de yok. O yüzden olabildiğince dikkatliyim. Ha, gördüm gitmişler. İttirebilirim o zaman koridorumu hızlıca. Pasifi hep kullanıyorum. Yani sürekli bir yetenek atıp bu arkaya tüy gönderme işini yapıyorum. Çünkü late'de özellikle inanılmaz bir koridor ittirme oluyor bu. Veya sen öndeki Zac'e vuruyorsun ama o tüyler arkada 200-200 Lucian'a vuruyor. Yani bu pasif gerçekten güçlü, bunu kullanmayı unutmayın.
Q'yu gönderiyoruz şöyle bakın. Biriktirdik bir tur. 3 tüy var. Çektim. Lucian gelemiyor şu an. Hani beni Leona tutacak olsa Lucian uzakta kalacaktı. 3 tüy. Sürekli bunu yapacağız bakın. Yani bunun en güvenli yanı tabii ki ultisi ama bu 3 tüy özelliği de gerçekten güvenli yapıyor. Ben bir potumu da içeyim. Canım manam fullensin. Ya manam fullenmeyecek tabii de. Canım full'e çok yakın olsun. Manayı şöyle biraz daha dengeli kullanacağım artık. Çok fazla yetenek atmayacağım. Bu arada Kraken'e param çıkmış. Parayı üstünde tutmak anlamsız. Gidip harcamak lazım. Rakip de seriye bağladı. Teemo rakip. Çok büyük tehlike. Morgana sağa gösterdi. Soldan vurdu. Ve elimden son anda atak çıkıyor. Seriye bağladık şu anda. Onu bilsem yerdim bu arada. Çok troll bir E'ydi o. Keşke yeseydim hatta. Kule bize birazcık vurdu. Bu sıkıntı değil. Koridoru ittirip gideceğim zaten. Burada çok kalmayacağım. Barikat düşürebiliriz aslında ama minyonlar bu barikatı alamaz. O yüzden rahatlıkla base atabilirim. Sonra ilk geldiğimde alacağım o barikatı. Ayakkabıya paramız 50 gold. Aa, yetmiyor. Bekleyeceğim. Ben bunu alıp lane'e geçerken siz de videoyu beğenip abone misiniz? Bir kontrol edin arkadaşlar. Hatırlatmayı hep yapacağım. Çünkü yaklaşık YouTube'un bana sunduğu verilere göre kanala her gün yaklaşık 1500 kişi giriyor. Bunlar abone değiller. Videom karşılarına çıkıyor. Giriyorlar, izleyip kaçıyorlar. Hatırlatması da bana düşüyor. Lane'e tekrardan geri geçelim. Ayakkabımızı da aldık. Güzel. Gel bakalım sen de. Çok güzel oynadık buraya. Tüyleri bir hizada biriktirip çekiyoruz. Xayah'da böyle oynuyoruz hocam. Devam. Çok güzel oynadık burada. Hem Blue'umuzu aldık hem Zac'i de kestik. 2 level birden atlamışız. Bir E'ye bir W'ye verelim. Önce E fulleniyor, ondan sonra W fulleniyor arkadaşlar Xayah'ta. Bir şey olmaz arkadaşlar. Böyle bir enerji patlaması oldu bu adama. Bir özgüven geldi. Devam edelim biz. Barikatımızı alalım. Şu anda iyi durumdayız. Ve birazcık karşı jungle'ın dikkatini çekti bu yaptığımız hamleler. Bota bayağı gelecek gibi hissediyorum. Lucian inti koydu mu? Kiting. Q, E. Cleanse'i basmadım. Gerek yok çünkü. Riskli bir pozisyon değil burası. Ben kaçar. Ah be oğlum. Arkadaşlar çok riskli bir şey deneyebilirim. Burada base'e basabilirim. Lucian gelirse edepsizlik yapıp. Ah ah ulan ya. Sıyırdık adama. Zac gelecek bize. Buradan çok hızlı kaçmam gerekiyor şu an. Çok büyük edepsizlik yaptım. Çıkmış gibi yapıyorum. Bak round 2. Round 2 burada base'e basıyorum şimdi. Döneceğim büyük ihtimalle bu sefer. Evet, base'i tamamladım. İkinci eşyada cam biçen, üçüncü eşyada da ebedi kılıca gidiliyor Xayah'ta arkadaşlar. Cam biçen Xayah'ın ihtiyacı olan yetenek hızı ve mana ihtiyacını karşılıyor. Xayah yetenek kitiyle vuran bir nişancı. W'muzu, Q'larımızı, E'lerimizi sürekli atmamız gerekiyor. O yüzden de bize mana lazım. Şimdi Leona'yı görmüyormuş gibi yapıp aslında gördük.
Ah be, buraya kötü oynadım. Niye kötü oynadım? Ben de bilmiyorum ama kötü oynadım. Ama keşke Morgana da gelseydi yani. Ona bir tane bir rakip kayıp atalım. Yan yana çıktık koridora doğru. Adam burada bizi satmış gitmiş. Ben de dikkat etmedim. Öldük ama bu bizim hatamız. Bakmamız lazımdı. Takımın durumu da bu arada kötü. Yani 11 kill'in 7'si bendeyse bu takımın durumu kötüdür abi. Ben ölsem tak bir anda oyun bitecek. Karşıda skorlar dağılmış. O güzel bir şey. Morgana base'lerini bozup rakibi oyalıyor ama ölecek bu arada. Ne yapıyor? Kestim mi? Oğlum Zhonya'ya basmasa kesiyordu he. Zhonya'ya basmasa adam double atacakmış. İnanılmaz bu arada. İyi en azından oğlum. Daha kötü supportlar da gelebilirdi. Minyon konusunda da dakikayla aynı gidiyorduk bir aralar ama dakikayı kaçırmışız arkadaşlar. O yüzden birazcık Minyon'a önem verelim. Zaten çok kolay minyon oluyor bu karakter. Bahsetmiştim size de. 300 gold. Şuradan şunları alacağız. Bakın eğer diğer takımdaysanız, mavi takımdaysanız Gromp'u, kırmızı takımdaysanız da bu golemleri alın koridoru ittirdiğiniz zaman. Unutmayın, size para geliyor, rakipten para gidiyor. Yani bildiğin Zac'in ormanı biz dönüyoruz şu an. Bunu kaçırmayın. Açtım W bu arada. Güzel. Tüyleri iyi bir Cleanse'i kullanmak daha şey olmadı ya. Nasip olmadı yani. Onu Lissandra'da basacağız artık fight'larda. Yani Morgan'ınki hepsine yetmez. Ups, W açtık. Kite'lıyoruz. Kaçtılar ya. Pasifi geldi bir de adamın son anda. İnanılmaz. Tamam, bu kill'i de alalım. Çok güzel. Bunu da kestik. 2'de 2'ye. Lissandra map'te gözükmüyor arkadaşlar. Bu da beni korkutuyor tabi. Ha, Leona geliyor. Lissandra inşallah gelmiyordur diyelim. Ama etrafı görmediğimde ha, Teemo geliyor. Kaçış. Bu adam güçlü. Güzel. QE'miz 272 vurdu. Kayn ne yapıyorsun? 3 kişiye bir sabitlenme uyguladık. Ve buradan skorumuzu çıkarttık yine. Gayet iyi. Yavaş. Acelemiz yok. İkinci W'ye verdik. Abi mantara bastık. Mayına bastık. Dönemiyoruz. Şurada base'e basalım mı? Çok mu risklidir? Öyleymiş. O Q nasıl tutuyor bana ya? Vallahi tuttu arkadaşlar. O, demek ki aynı hizada flash atmışım. Keşke yukarı aşağı atsaydım. Can biçeni bitirdim. Ebediye başlayacağım şimdi. Kaça yapıyorum boost'a? Bana mı diyor? Sana kaç lazım? Adam booster sandı. Neye dayandı acaba? Bunu bir soralım. Neye göre bunu dedin? Merak ettim. Yeteneklerini dodge'ladım. W attığım zaman bana hareket hızı geldiğini biliyorum. O yüzden Zac havadayken hep W açtım. W açıp bir tane vurdum. Hareket hızımı kaptım. Yani bunu kullandım aslında. Sürekli Zac'in yeteneklerini böyle dodge'ladım. Bu arada çaktırmadan Xayah ormana çalışıyorum şu anda. <laughs> Orman dönerek. Orman dönmek çok zevkli bir şey ya. ADC'lerle. Gerçekten kolay dönüyorlar bir de. Şimdi Zac bir yerden uçacak. Ultim var.
Teemo'yu az kalsın kesiyorduk. W'm kuleye de vuruyor. Tüyleri bir çekelim de. Kill Morgana'da kalıyor arkadaşlar ya. Ben de Eray. Eray videoda yok. Var gibi ya. Ben bir rakip ormana bakayım. Rakip ormanı ben çok severim. Biliyorsunuz zaten. Kaç tane video çektim size bugüne kadar. Rakip jungle varsa alın arkadaşlar. Kendi jungle'ınızda siz anladınız. Çaktırmadan, sahibi görmeden. Sahibi görmeden kendi jungle'ınızda ufaktan. Baron çıkmış. Baron'a başladık. Alırız bu arada. Bunda bir sıkıntı yok. Çünkü kilit ultileri yok. Az önce bana attılar. Hepsi kara kalkana gitti. Daha doğru düzgün cleanse'i kullanacak yerimiz olmadı diye hatırlıyorum. İnşallah şöyle çok güzel bir insta cleanse basarız. Oy deriz bugün. Ebedi kılıcımızı aldık. Dominik almak mantıklı. Niye mantıklı size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bu adam ölmüyor. Bu adam Ninja TB almış. Zhonya da alacak. Teemo Zhonya alacak. Leona tank. Karşı 4 tane zırh alan karakter var. Zırh deşmele delmenin farkını zaten biz bir videomuzda anlatmıştık. Hala izlemediyseniz onu da ben hem ekrana şu an Caner koysun hem ben kartlara koyayım. Oradan mutlaka bakın. Yan kanalımızda, Adro kanalımızda o video. Karşıda tank varsa zırh delme, kırılganlar varsa zırh deşme çıkılır arkadaşlar. Zırh delme zırhınızı yüzdelik yok eder. 300 zırhı varsa atıyorum %30'unu yok etse 100 zırhını yok ediyor. Öyle düşün hani mesela. Ama zırh deşme 10 zırh deşme mesela rakibin 300 zırhı varsa 10'unu deşiyor, 290 zırhı kalıyor. Anladınız mı? O yüzden tank varsa zırh delme alın. Basmayacağım buraya cleanse'e. Keseyim hadi keseyim. Onu da keselim. Çara bıraktı adam. Adam dümdüz çara bıraktı. Xayah da yetenek kiti itibarıyla oyunun en fazla uyumlu ve güçlü karakteri. Yani tüm yetenekleri birbiriyle sinerjili. Q atacak Teemo. Tek attık adama. Keşke boosterlar bizim takıma doğru da. Leona ultisine insta cleanse istiyorum da Leona'nın ultisi yok büyük ihtimalle. Kite'a bakın. Ulaşamıyor çünkü W'm gerçekten feci bir... Bir dakika. Şurayı bir oynayalım da. Ondan sonra bakarız. Buna bastık hemen. Pek hemen olmasa da. Maç bitecek arkadaşlar. Çok güçlü olmuşuz. Ben base atayım ben. Ne yaptık? Burada çıkartmamız gereken dersler ne şimdi bu oyunda? Arkadaşlar kural 1. Ölümüne defansif. Yanımda Morgana var. Ben yine de cleanse alıyorum. Eray Morgana olsa ben cleanse girmem. Eray derim E ver. Ama şu anda bak cleanse'i kendim aldım. Yani bu adam, bu adam hep bunlar başa bela. Bunun Q'su. O yüzden kendim cleanse'le girdim. Kural 2. Gerideyim abi. Ben hep gerideydim.
Hep arka plandım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Sıra bize gelince de aldım. Kural 3. Parayı cebimde bekletmedim. Hemen gittim harcadım. Eşyalarımı zamanında aldım. Oyuna göre eşya aldım. Ezbere yapmadım. Belki de Gale Force alsam tanklara bu kadar vuramayacaktım. Yani ezber build yapmayın. Tamamen oyundan oyuna build yapın. Bir kill QE ile aldık. QE'miz çok vuruyor ya. Ultim yok bak. Girmiyorum abi. Ultim yok. Ulti yokken bu char güvenli değil. Orman dönüyorum. Vakit öldürüyorum. Seni dive'liyorum Leona. Destan yazıyorum. Videoya beğeni istiyorum. Of, tamam kanka yazdım artık thumbnail yazısını ya. Artık booster demeyin. Bana baktı ulti için beni bulamadı. Ben dedi bari kendime basayım. Gayet iyi pozisyon. Lissandra araya girene kadar kendi ultimi kullanmadım. Güzel. Katliam. 4'te 4 diyebilirsin buna. Yalancı 4'te 4. Videoyu da burada bitirelim. 25 dakika 250 farm. Çok güzel bir video oldu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar hatırlatmamızı yapalım. Takip edip abone olup artık bildirim açıp hepsini yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bu seri devam edecek. Duosuz ADC oynamayı hepinize öğreteceğim.
People talking, let them hate. Brand new apartment.